Şimdi kuşburnu esasında çok değerli bir bitki ve ülkemizde kuşburnunun başlıca kaynaklarından biri. Gümüşhane, Bayburt gibi illerimiz kuşburnu zenginlikleriyle bilinir. Kuşburnunun bir kere e, antidiyabetik etkisi var. Yani kan şekerini düzenleyici bir etkisi var. Bu deneysel olarak da gösterilmiştir. Yine gere, gerek deneysel, gerek hayvan deneyleri, gerekse de klinik olarak etkinliği gösterilmiş başka kullanılış şekli ise romatizmal hastalıklardır. Yani diz ağrısı gibi romatizmal hastalıklarda etkilidir. Ki bizim yaptığımız hayvan deneyleriyle de bu etkinliğini ortaya koyduk. Gerçekten etkili. Hayvanlarda e, oluşturduğumuz enflamasyon modelleri üzerinde gayet etkili bulunmuştur. Ee, en yüksek C vitamini kaynaklarından biridir kuşburnu. Ee, bu bakımdan kuşburnu içeren çaylar veya kuşburnu ürünlerinin e, kullanılması önerilir. E, tabii e, o kırmızılığı veren zengin bir prosiyanidin özelliği var ki bu da antioksidan, kuvvetli bir antioksidan olduğunu gösteriyor. O yüzden kuşburnunu kullanmakta yarar var. Bundan bir yirmi yıl önce yine bir popüler olduydu zayıflamada diye Başbakan Çiller yine o zaman bunu kullandığı şeklinde bir e, haber vardı ve çok kullanılmıştı o zamanlarda. Yapılan bir deneysel çalışmada da e, bazı e, zayıflama parametreleri üzerinde etkili olduğu da gösterilmiştir.